Orange Kitchen'dan merhabalar arkadaşlar. Bugün ayvalı kereviz yapıyoruz. Malzemelerimiz hazır. Güveçle yapmayı tercih ettim daha lezzetli olacağı için. Biraz tabii ısınması zaman alacağı için önceden ocağa yaktım. Biraz içine zeytinyağı koydum. Şimdi malzemelerimiz iki tane havuç, bir tane orta boy soğan, bir tane orta boy kereviz, iki tane orta boy ayva, bir tane iki ya da iki tane biber ve üç tane e, portakal suyu var. Yani portakal yoksa mandalina suyu da olur. Hiç problem değil. İçinde de bir tane limon suyu var. Daha çok e, portakal ve limon suyu olacak. Suyu az kullanacağız. Evet, yemeğimizi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. Öncelikle soğanlarımızı güvecimize koyuyoruz. Bayağı ısındı ocağımız. Yani güvecimiz. Bunlar kavrulacak. Biraz daha açalım ocağımızın altını. Evet arkadaşlar, soğanlarımız bayağı kavruldu. Şimdi sıra havuçlarımızı katmaya geldi. Havuçlarımızla beraber biraz daha kavrulacak yemeğimiz. Evet arkadaşlar, soğanlarımız, havuçlarımız kavrulmaya devam ediyor. Sıra geldi biberlere. Biberlerimizi katıyoruz. Biberlerle beraber bir beş dakika daha kavrulur. Ondan sonra kerevizin saplarını katacağız. Evet arkadaşlar, biberler, havuçlar ve soğanlar bayağı bir kavruldu. Sırada kereviz sapları. Onları da katıyoruz. Bunları çok kavurmaya gerek yok. Zaten yemeğe lezzet veren de biraz kerevizin sapları. Kerevizin sapları da biraz kavrulduktan sonra içine salça katıyoruz. Bunu da biraz kavuruyoruz. Malzemeler hep beraber kavrulduktan sonra sıra geldi kereviz ve ayvalarımızı eklemeye. Kereviz ve ayvayı kattıktan sonra biraz karıştırsak fena olmaz. E sıra geldi. Önce portakal suyumuzu katalım. Portakal suyu ve limon suyu var bunda.
Ve sıcak suyumuzu katalım. Bu kadar yeterli olur herhalde. Evet, gördüğünüz gibi yemeğimiz pişti. Tabii güveç olduğu için altını kapatmış bile olsam hala içinde kaynamaya devam ediyor. Evet, yemeğimiz bu şekilde hazır. Yiyenlere afiyet olsun.